Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir bölümde sizlerin karşısındayız. Yakın zamanda Efsane Ol'da canlı yayınlarım olmuştu. Tek bir canlı yayında 200 izlenmeye falan ulaştık. Gerçekten güzel bir skor benim açımdan. Bu konuda destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hani abone oluyorsunuz, ayrıyetten beğeniyorsunuz ve transfer görüşlerinizi ve serilerin devamının gelmesini belirtiyorsunuz ya. Bu gerçekten beni motive ediyor. Çok güzel. Bu konuda sizlere teşekkür ederim diyelim. Şimdi önümüzde gerçekten önemli maçlar var. Onları sizlere sunacağız. Galatasaray'a transfer olmuştuk. O şekilde belirteyim size. Bu arada yeni daha nasıl diyeyim size yorum gördüm. Serinin devamı gelsin diye. Ondan sonra hemen çekip şu an yani videoyu atacağım sizlere. Gerçekten siz istedikten sonra like'larınızı eksik etmeyin. Hani kanal büyüsün, tamam mı? O şekilde abonelerimiz artsın, arkadaşlarınıza önerin. Ben hani elimden geldiğince çok video çekmeye çalışacağım zaten. Twitch'te bu arada yayınlara da falan da başladım. Arada Twitch yayınları da açıyorum. Orada da genelde Valorant oynuyoruz. Tayfamız o şekilde. Şimdi önümüzde Galatasaray'la devam ediyoruz. 19 puanla birinci sıradayız. Evet, Gençler Birliği maçı var. Ardından Alanyaspor ve Avrupa Ligi maçına çıkacağız. Şimdi şöyle bir o zaman Gazişehir maçıyla başlayalım ya. Tek forvet. Let's go diyelim. Evet, dediğim gibi transfer görüşlerinizi yorumlara belirtmeyi unutmayın. Bunun ardından büyük ihtimal ana lig gelir arkadaşlar. Ana lig bayağıdır çekmedim çünkü. O yüzden büyük ihtimal ana lig gelir diye düşünüyorum. Şimdi bakalım neler olacak. Ana lig bayağı bir heyecanlı gidiyor. O yüzden bakalım yeni kariyer de açabiliriz belki ama Leicester'dan devam ederiz gibime geliyor. Transferlerimiz gerçekten çok iyi. Ve maçımıza doğru geçelim. Evet, nerede kalmış bu? Kaleci kariyerinden geldiğimiz için burada kalmış. Neydi? Dinamikti değil mi? Aynen abi. Olabildiğince uzak olsun. Tamam, fazla kendimizi yormadan. Oo. Normal koşarken bile enerji gidiyor. Eyvah eyvah eyvah. Ayvayı yedik. Dayanıklılığı, gücü arttırmamız lazım acilen. Gel bana. Çok iyisin. Aradan önümde kalmaz mı o top? Oy, yapma be. Of, efsane pozisyon kaçtı. Efso pozisyon kaçtı ha.
Gel böyle. Hadi be oğlum be. Hadi be. Yapın baskınızı. Benim enerji niye bu kadar çabuk bitti ya? Dayanıklılıktan galiba vuruşları iyileştirmek için çekmiştik. Hatta aynen vuruşlar için olması lazım ya. Adamsın sen. Şöyle bir denesek kaleyi. Çok yukarıdan gitti. Şimdi Galatasaray'da şu an kimler var? Bir bakalım. Ömer Bayram, Belhanda, Feghouli, Antalyalı, Konrad, Şener, Luyindama, Marco, Saracchi, Muslera şeklinde sıralanıyor. Ayite, adamsın sen. Oğlum Amrabat gibi gözüküyor ha. Luyindama. Attım pasını. Nasıl topuk pası ama enfes. Kaptırma onu sakın. Adamlar çok kapandı ya. Aç ortanı, aç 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 aç. Tamam şimdi. Arkadan umarım müzik sesi çok az geliyordur. Sizi rahatsız etmesini istemem çünkü ver abi adamsın. Harbiden bu arada yorumu gördüm direkt yani dedim hemen videomuzu çekelim. Hemen anında yüklenir zaten bu video. Aç abi. Bıraktım sana. Abi ya ulan yanımdaki adama bırakıyorum. Efso ya harbiden Efso, tam Efso oynuyoruz ya. AYT paslaştılar. Bize enerji de kalmadı. Yolla ileri. <clears throat> Adamsın. Gel böyle. Çok iyisin. Saldım sana. Baksana ya. Abi adamlar 11 kişi geride ya. Tek kişi ileride bekliyor. O da bizde kalmaz zaten. Galatasaray serüvenimiz biraz değişik oldu ya. Buradan Avrupa'ya gideceğim büyük ihtimalle. İngiltere Ligi falan filan canlı yayınlarda bayağı görüşler var transferler hakkında. Oy pasa bak ya abi. Böyle pas atamazsın ya. Baksana abi. Yiyorlar ya. Resmen pozisyonları yiyorlar ya işte.
Gel böyle. Attım arapasını. Yaz onu. Adamsın be. <laughs> Ulan bir asistle başladık bakalım hadi. Abi bize şu pasları atan adamlar yok işte. Dur bakayım seviyeyi yükselteceğiz ya. Böyle olmayacak. Adamlar çok falafoş oynuyor yani. Zaten sonuç olarak hani top kapamıyoruz ya. Yani top kapamıyorsak gelen pasların iyi olması gerekiyor o açıdan. O yüzden biraz seviyeye bakalım, yükseltelim ya. Neyde oynuyoruz şu an hatırlamıyorum. En başında başladığımızda neyde koyduk kimdir? Ver bana. Baksana mesela adam koşmuyor ya. Bak ya, bak ya, bak. Önündeki adama pas atamıyor ya. Yandan koşmuşuz. Furman. Tatlı su. Aç ortanı. Oy yapma be. Oğlum o neydi ya? Harbi o neydi ya? Bizi oyundan çıkartacak galiba zaten. Enerji kalmadı. Gel böyle. Aç ortanı. Ya baksana ya. Yok böyle bir şey. Bilerek yapıyor sanki ya. Gel. Gel. Bak ya. Bak ya. Yok abi yok ya. Pişman oldum yani şu an Galatasaray'a geldim. En güncel kadro onlarda diye geldik. Abi yapma ya. Bu kaçar mı lan? Ulan King. Ulan King. Şurada nasıl düşmedik ama var ya. Efso Efso. Ay anasını. Dışarı attığı pozisyona bak işte. Ceza sahası dışından gol atarız. Bizi çıkartır ya. Falcao'yu alır. Büyük ihtimal.
Gel abi şöyle. Ver bana. Helal ki. Pası kes ya. Pası kes ya. Hemen ver zaten. Hemen anasını satayım. Bizde kalır mı? Kalmaz. Özdemir. Adamsın. Oğlum ya. Bir çekil de bir vurayım ya. Ulan. Aradan bizde de kalmıyor yani. Yolla yolla yolla. Bakıp durma. Bizde enerji kalmadı tabii arkadaşlar. Oğlum bir dur lan. Eralp'e bak. Ayite. Ver oğlum onu. Birinde patlayacak gibi bu. Aynen patladı. Şöyle bir uzun oynayalım yukarı. Oyunu açalım. O nereye oynadı lan? Attığı pası. Attığı pasa bak. Kontrol edişe bak. Kafayı yersin ya. Çıkardı mı bize? Hala çıkarmadı lan. Vay anasını. Falcao'yu bekletiyor herhalde. Ver. Attım önüne. Gel topla, gel topla. Gel topla. Yap arapasını, yap arapasını. Ay maşallah sen. Güzel vurduk da. Korner mi? Oğlum 1-0 yeniliyorsun. Neyin havasındasın sen? Oğlum ya yanlış yere vurduk ya. Düzelsem direkt pozisyon alırdı kaleci ya ulan. Gel böyle. Aç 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 aç. Çat kafayı. Vur oğlum, vur vur vur. Vur. Kaydık bakayım, sarı kartı ver hoca. Hoca ver sarı kartı. Biz hak ettik bunu yani. Sinirlendik ya. Sıkıntı yok ya. 5 sarı yapıp biraz dinlenelim zaten, yorulduk. Güzel bir galibiyetimizi temiz ki aldık. Güzel, hiç sıkıntı yok. Dın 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 dın. 22 puan.
Asistlere devam ediyoruz abi. Bu arada bakalım harbiden ya. Çift forvet kimdeyse abi onlara gidelim ya. Neydi? Genel ayarlarda mıydı? Orta seviyeymiş abi ya. En iyi oyuncu süperstar. En iyi oyuncu yapalım ya. Dur. Bir de şöyle deneyelim. Süperstar'da şimdi önümüze falan çok kayarlar. Sıkıntı çıkartabilir o yüzden. Mesela şu şekilde Bakasetas'la Pektemek yan yana ya. Mesela çift forvet şekline özen göstersek bizim açımızdan daha iyi olabilir. Müzayedenin final turuna her katılımcı sadece bir teklif verme hakkına sahiptir ve en yüksek teklif veren müzayedeyi kazanır diyor. Bu turda diğer oyuncunun verdiği teklif miktarını göremezsiniz diyor. Derken burada da belirteyim, gerçekten yorumlarınızı bekliyorum. Özellikle hangi takıma transfer olalım. Ayrıca de beğenilerinizi, like'larınızı atmayı unutmayın gençler. İzleyen herkese teşekkür ederim şimdiden. Gel abi şöyle bir. Attım aşağı. Oğlum ben antrenmana bakmayı unuttum ya. Attığı pasa bak, attığı pasa bak. Kafayı yersin. Ufuk Ceylan. Alanyaspor'daymış demek ki o. Aha. Oy, Antalya'da nasıl pas attık ya. Şu an en iyi oyuncudayız. Salih. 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 Davidson'u gördü. Çok uzun verdi o pası. Davidson. Biz yorulduk ya. Şöyle bir geriye oynayayım abi. Onlar bir ileri giderler zaten. Hatta Süperstar'a bile alabilirim ha. Ama top sürme olayı olmaz yani. Top süremezler. PES'te o kadar hızlı ve dayanıklı değilsen. Aç ortanı, aç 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 aç. Oğlum açsana ortanı şuraya ya. Manyak mısınız? Bu nasıl top oynamak ya? Pas istiyorum, açtığı ortalara bak ya. Kafayı yersin ya. Cufran. Kufran. Taçı kullandı. Davidson'a doğru. Davidson adamsın. Antalyalı kaptı topu.
Bu arada kaleci kariyeri de devam etsin mi? Onu da bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Kaleci kariyeri. Bakasetas. Ver abisi. Adamsın. Saldım önüne. Çok iyisin. Tamam, bu pozisyon gitti ama. Oradan giderse o pozisyon yatar. Oy yapma be. Oğlum çok iyi vuruyordum orada ha. Aldın onu, aldın onu. Abi. Kaçtı pozisyon. Mustafa Pektemek sağ tarafa Davidson oynadı. Davidson orta açarsa tehlike. Ne yapıyorsun oğlum? Marcao da şaşırdı kendine. Bak buradayım, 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 aç. Adamsın. Yavaş lan. Davidson. Dın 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 dın. Dım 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 dım. Luin, ay eyvah eyvah eyvah, hareketleri gördünüz mü? Hareketleri gördünüz mü? Birbirlerine tekme tokat aldılar. Kafayı yersin. Alamaz onu o. Hayatta alamaz. Gufran aldı. Bizde enerji bitti. <laughs> Enerjiye bakmayı unuttuk ya ulan. Hadi bakalım, ver oğlum şöyle pasını. Ver abine. Adamsın sen. Bak bak paslara bak ya. Tam 10 numara kariyer yapacağız galiba ya. Şu King'i güzel bir tamamlayalım arkadaşlar. 10 numara kariyeri düşünüyorum bu arada. O ne lan? Kimseye gelmedi o pas. 10 numara kariyerinde harbi yani size ne diyeyim? Çok sağlam bir orta saha oluruz yani. Ronaldinho gibi böyle sağ sol sağ sol hesabı. Ondan sonra bir paslar, bir uzun paslar, bir ara pasları. <clears throat> Barcelona Real Madrid'e kadar yükseliriz yani. Şu uzaktan şut olayını tamamlayabilirsek ne kadar erken olursa o kadar iyi. Bizim açımızdan çok daha iyi olacak. Sofiane Feghouli. Adamsın. Saldım araya. Oy pasa gel. Pasa gel, pasa gel, pasa gel. O ne? Pas istemeden o ne attı öyle? Şaka mı yapıyorlar? Ben anlayamadım. Bak geriye oynuyor hala bak bak. Hala geriye oynuyor bak. Oyna şu topu ileri. Benim sinirimi bozma. Hay Allah'ım ya. Lavukta kaldı top ya.
Ve atağın yönünü nasıl değiştirdi? Bir tane adam yok ki orada. Dur bakayım şöyle. Şöyle. Burada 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 burada. Ah be oğlum be. Ah be oğlum be. Aha. Hadi lan. Ananı avradı. Vallahi az kalsın sövüyorduk ya. Ver bana. Oğlum o kadar sinirlendim ki. Ay. Hadi abi. Abi ya pası aktaramadık ya. Aha. Vur lan şuna. Ulan ya sonunda be. Abi o kadar sinirlendim ki. Yeter lan. Bu abi ya. Ulan yarım saattir var ya. Uğraş Allah uğraş. Uğraş Allah uğraş. Hadi oğlum. Bu iş bu kadar ya. Şuna bak, yerlere yattık, düştük, kalktık. Ama en son çat hesabı. Aa, füze var ya. Füzeyi bir bitirelim. Orta sahadan golümüz var ya. Hadi bizi çıkartabilirsin artık ya. Bizim yeter bu kadar, bereket versin. Kaldır topu. Bizim işimiz bitti ya. Enerji bitti çünkü. Kaldır topu. Bize gelir mi o top bir daha? Gel. Hadi be oğlum be. Hadi be oğlum be. Geliyordu gol ya. Harbi geliyordu gol yani. Luyindama. Yalnız harbi bayağı şu an en iyi oyuncu. Güzel. Güzel maç dönüyor da zorlu harbiden yani. Topun bizde kalması zor, sıkıntı. Bir de paslar halen niye kötü onu anlamadım. İlla en iyi takıma mı gitmemiz lazım yani pasların güzel olması için? Bak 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 bak. Bak ya mesela topa şu an atlamadı yani ya. Atlamadı. Önündeki topa atlamadı ya.
Yapma, gol yeme, gol yeme. Gol yeme. Gol yeme, bitirirsiniz bize. Harbi diyorum, bitirirsiniz bize. Çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. Haydi bakalım. Şöyle bir aradan bir pas çıkar mı bize? Oha. Tamam, maç biter böyle. Bu maç böyle biter. Salih Uçan verdi Özdemir'e. Tamam. 2 maçta 2 galibiyet tertemiz. 22 puanlık 25 puan oluruz. Güzel. Ev sahibiydik zaten. Oo, Antalya Fener'i 4-2 yenmiş. Başakşehir'i yenmiş. Trabzon yenilmiş. Beşiktaş yenilmiş. Ankaragücü Göztepe 1-1. Gaziantep FK. O da galip gelmiş. Şu an için en yakın takipçimiz Fenerbahçe, Beşiktaş 22 ve 21 puanla. Tamam. 14 gol, 2 asist. Dur bakayım şu antrenmana bir göz atalım ya. Oo, Zürih'le maçımız var. Bakayım Zürih. Bu arada nasıl diyelim bu videoya kaç beğeni diyelim gençler? Bu videoya anında mesela 10 beğeni gelirse hemen yarın Salı günü değil mi? Hemen ardından yeni bölüm sizlerle birlikte olacak. Onu da belirtmeden geçmeyeyim. Hemen 10 beğeni de ertesi gün yeni bölüm sizlerle. Şimdilik 10 beğeni, ufak bir rakam koyalım. <clears throat> Hem de desteklerinizi belirtiyorsunuz zaten, o şekilde de güzel olmuş olur. Dur bakayım, antrenman diyelim. Dayanıklılık 4'tü. Bu da 3. Bizim ne bitti ya? Şut çekme. Beceri antrenmanı şey yaptıktan sonra diğerlerine bir yükleneceğiz zaten. Fena olacak ya. Anında şut. Tamam, burada sonlandıralım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde o zaman sizin kararlarınızı bekliyorum. Yorumlara transfer görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.